Gençlik ve Spor Bakanlığı ile Milli Eğitim Bakanlığı işbirliğinde gerçekleştirilen okul sporları turnuvalarında dereceye giren sporculara madalyaları ve kupaları okul sporları ödül töreninde verildi. Basketbol, futbol, futsal, handbol ve voleybol dallarında yapılan altı yüz kırk müsabakada iki yüz yetmiş dört okul ve yedi bin beş yüz yirmi dört öğrenci yer aldı. Spora gönül veren öğrencileri başarılarından dolayı kutlayan Vali Hasan Şıldak yaptığı konuşmada, sporun olduğu yerde hep iyi şeyler vardır, İlk üçe giren takımlarımızı kutluyorum. Etkinlikte emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Hedefimiz Balıkesir'de spor alanında daha iyi şeyler başarmaktır. Bunun yolu da okullarımızdan geçiyor. Yetenek taraması yapılmasına çok önem veriyoruz. Herkes spor yapabilir ama spora yatkın olmak, yetenekli olmak ayrı bir durum. Biz onu bulmaya çalışıyoruz. Gençlerimizin sporla buluşmasını çok arzu ediyoruz, dedi. Konuşmaların ardından, on dört kategoride dereceye giren okullara ödüllerin verilmesiyle tören sona erdi.